Uf, çok sıkıldım. Okan Bayülgen nerede?
Delilikle dehanın sınırındaki cesur kahraman Zaga bu hafta çılgın bir magazin gecesi düzenliyor. Kim ne demiş, kime demiş, dün ne yemiş bir bir ortaya çıkıyor. İşgalci ünlü ordusunun tecrübeli neferlerinden Fatih Ürek, az zamanda büyük işler başaran, güzelliğiyle duygularımızı taşıran V J Esra Balamir, ruhumuzu huzura kavuşturan, şiirsel bakışlı, romantik yaklaşımlı bir diğer V J Bülent, Okan Bayülgen'in konuğu oluyor. Okan Bey'in titiz tercümesi buzları eritiyor. Gider ayak yüzyılın tartışması olan Seda Sayan Hülya Avşar kapışması Zaga'da son buluyor. Aile, Anneler Günü'nün anlam ve önemine değiniyor. Tuhaflığın bir topluluk olarak portresiz uzaylılar anne deyince saygıyla eğiliyor. Kim bilir insanoğlunu daha neler bekliyor. Aklı olan merakını Zaga'ya saklıyor. Sakın kaçırmayın.